Doğrudan 7 milyon çalışanı, dolaylı olarak toplumun tamamını ilgilendiren yeni asgari ücretin belirlenmesine yönelik süreç devam ediyor. İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu, 2025'te geçerli olacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında ilk toplantısını 10 Aralık, ikinci toplantısını 16 Aralık'ta gerçekleştirmişti. İlk toplantıda işçi ve işveren heyetleri görüşlerini komisyona bildirirken, ikinci toplantıda ise Hazine ve Maliye Bakanlığı verileri, Ticaret Bakanlığı verileri ve TÜİK verileri masaya yatırılmıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ev sahipliğinde gerçekleşen 3. toplantı ise saat 11.45'te Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan başkanlığında başladı. Yaklaşık 1,5 saat süren toplantıda TİSK Genel Sekreteri Akansel Koç başkanlığındaki işveren heyeti ve Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar başkanlığındaki işçi heyetinin görüşleri alındı. Öte yandan toplantıda işçi ve işveren heyetlerinin asgari ücrete ilişkin teklif sunmadığı da öğrenildi. Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar toplantının ardından yaptığı açıklamada toplantıda rakam olarak yine hiçbir şey gündeme gelmediğini aktardı.
Üçüncü toplantı yapılacak ve nihayete erecekti. Ancak olağanüstü bir çağrılma oldu. Dolayısıyla biz de bugün burada bulunduk. Şimdi olağanüstü çağrılmalarda bazen sancılı olur, bazen hayırlı olur. Temennimiz hayırlı olması. Bu vesileyle biz sabahleyin Türk İş'te Başkanlar Kurulu yaptık. Başkanlar Kurulumuzun asgari ücretle ilgili hepsinin teker teker görüşlerini aldık. Ve 11.30'da da bakanlığımıza komisyon toplantısına katıldık. Tabii komisyon toplantısında rakam olarak yine hiçbir şey gündeme gelmedi. Şimdi basın, kamuoyu sürekli Türk İş niye rakam söylemiyor, Türk İş rakam açıklamıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, siz de basın olarak ne hükümete ne işverene bir rakam söylesin diye bizim kadar üzerinde durmuyorsunuz. Dolayısıyla biz hala aynı yerdeyiz. Biz para talep eden tarafız. Dolayısıyla para veren ve siyasi iktidar, hükümetimiz bir rakam söylesin ki biz de ona göre tavrımızı alalım diye daha önceleri görüşmelerimizde söyledik.
Toplantının ardından sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan hem çalışanların refahını artırarak enflasyonu ezdirmeyecek hem de işverenlerin rekabet gücünü koruyacaklarını söyledi.
Kadınların, gençlerin, engelli bireylerimizin çalışma hayatına aktif katılımı sadece bu bireylerin yaşam kalitesini artırmakta kalmayıp ülkemizin ekonomik kalkınmasına da büyük katkılar sağlamaktadır.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak <clears throat> istihdamda kapsayıcılığı artırmak ve iş gücü piyasasında fırsat eşitliğini sağlamak adına bugüne kadar çok düzeyde adımlar attık. Çok farklı düzeylerde. İşverenlerimize kurduğumuz güçlü bağ sayesinde iş gücümüzün yetkinliklerini artıracak programlar düzenliyor, istihdam teşvikleriyle çalışma hayatını destekliyoruz.